Herkese merhaba. Yeni kanalımız Scooter Life hoş geldiniz. Bugün burada Xiaomi Navee N altmış beş modelini inceleyeceğiz. Yorumlarda bazı arkadaşlar Xiaomi ne alaka gibisinden yorumlarda bulunmuş. Ürünü e, Xiaomi showroomları sattığı için Navee N altmış beş, ayrıca bu ürünü Xiaomi için ürettiği için hatta, e, kendi kutusunda da Smart Mi N altmış beş olarak geçiyor. Şu şekilde bir güzel görüntüsü var. Ee, sağlam, kaliteli bir malzeme gibi duruyor. Bunu zamanla kullandıkça göreceğiz tabii ki de. Şu şekilde, e, güzel, hoş bir dijital ekranı var. Şu şekilde iki adet düğmesi var. Basılı tuttuğunuz zaman uzun süre basılı tutmanız gerekiyor. Açılıp kapanıyor. üç adet kademe ayarı var. Ayrıca bir de yürüyüş modu var. Bunu da şu şekilde göstereyim sizlere. Set düğmesine bir kere bastığınız zaman yürüyüş moduna giriyor. Yürüyüş modundayken, e, önde far yanıyor ve arka tarafta da stop lambası yanıp sönüyor. Bu beş altı kilometre kadar hızla gidiyor. Bir kere daha bastığınız zaman birinci vites, ikinci vites ve üçüncü vites olmak üzere yürüyüş moduyla beraber dört ayrı kademesi var. E, kilometre burada yazıyor. Şu şekilde gaz pedalı da burada. Ekranda gaza ne kadar bastığınızı görebilirsiniz. Aynı şekilde bu fren için de geçerli. Tasarım olarak incelemek istediğimizde şu şekilde sol tarafta ve sağ tarafta iki adet reflektörümüz var. Aynı şekilde stop lambasının da altında reflektörümüz mevcut. Şu şekilde, e, lastiklerdeki turuncu detaylar gayet, gayet hoş duruyor. Katlama bölümüne geldiğimizde şöyle kapatalım. Şuradaki mandala bastığınız zaman şu an tek elle bile rahatlıkla yapabiliyoruz. Şöyle kilitlediğiniz zaman bu şekilde katlanıyor. Diğer katlama bölümü ise burada. O da şu şekilde katlanıyor. Şöyle göstereyim. Burada da bir pimi var. Pimi çektiğiniz zaman böyle giriyor buraya. Şu şekilde de kaldırabiliyorsunuz.
Yani scooter'ın tek dezavantajı ağır olması. yirmi üç buçuk kilo bir ağırlığı var. Yani bir bayan için çok yüksek bir rakam diyebiliriz. Scooter'ın altmış beş kilometre menzili var arkadaşlar. Tabi bu sizin kilonuza, hava sıcaklığına ve, e, kullandığınız yokuşun eğimine göre değişiklik gösterebiliyor. Full şarjın ne kadar, e, kilometre gittiğini ilerleyen videolarda size e, uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Ancak, e, altmış beş kilometre değil de ya bizim güzergahımız biraz yokuş olduğu için otuz otuz beş kilometre kadar gittiğini test ettik. Onun haricinde, e, kırk beş kilometre hıza sahip, yirmi beş kilometre hıza sahip, kırk beş kilometreye kadar yükseltilebiliyor. Biz bunu servise sorduk. E, yapmadıklarını söylediler. Çünkü, e, yasak olduğundan dolayı biliyorsunuz scooterlarda yirmi beş kilometre maksimum hız sınırı var. O yüzden kırk beş kilometreye çıkarmadılar. Yani scooter için kırk beş kilometre bence çok yüksek bir rakam. Tabii yani boş yolda bazen, e, yirmi beş kilometre az gelebiliyor. Ama kırk beş kilometre biraz tehlikeli gibi duruyor. Şu şekilde ön tarafta bir ref-, reflektörümüz daha var. Farımız bu şekilde, led farımız. Açma kapama düğmesine bir kere bastığınız zaman farımız şu şekilde yanıyor. Şu şekilde aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz. Yani gidon kısmını, e, fazla işgal etmişler. Yani bir tık daha büyük olabilirdi. Yani burada telefon takılacak bir yer bulunmuyor. Şarj, e, şarj ve pil konusuna gelecek olursak, yani bir kilobayttan çok daha az elektrik yakıyor. Yani o da, e, yani full şarjı yedi buçuk saatte dolduruyorsunuz. O da yani bir, bir buçuk lira gibi bir ücrete denk geliyor. Yani çok fazla elektrik yakmıyor. O konuda kafanız rahat olsun. Şu şekilde şarj giriş bölümünü de göstereyim. Buraya iki kapak yapmışlar. İki kapak yapmalarının nedeni ürün su geçirmez özelliğine sahip. Su geçirmez özelliğine sahip ama yüzde yüz değil. yüzde yüz değil derken, e, garanti belgesini kullanma kılavuzunda, kılavuzunda da göreceksiniz. Ürünü dört santimden fazla derin suya batırmayın diyor. Çünkü pil haznesi şu şekilde alt tarafta.
Bu kısımda pil haznesi bulunuyor. Pili çok fazla suya batırmayın diye firma öneride bulunuyor. Ürünün taşıma kapasitesi yüz yirmi kilo. yüz yirmi kilodan fazla ağırlık yüklenmesini önermiyor firma. Onun haricinde e, üründe amortisör bulunmuyor ama lastiklerin şişme lastik olması ürün için e, güzel bir şey. Onun haricinde şöyle bir önerim var. E, ürün geldikten sonra lastikleri kesinlikle kontrol edin. Lastikler e, on beş P S I, P S I olarak geliyor. P S I olarak geliyor. Yani bu yetersiz bir e, hava basıncı. Firmaya sorduğumda en az otuz P S I olması gerektiğini söylediler. Ben bunu götürdüm benzinliğe. E, P S I, P S I göstergesi olan bir hava basıncıyla e, havayı vurdum. Yani otuz P S I olarak hava basıncını ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, scooterla ilgili tüm bilgileri sizlerle paylaşmıştık. Şimdi önemli olan ve dikkat etmeniz gereken konular üzerinden tekrar geçelim. Ee, scooter'ın ağırlığından sonra diğer bir dezavantajı da gördüğünüz gibi ayaklık kısmı. Ayaklık kısmını scooter'ın altına yapmışlar. Çukurdan ve tümsekten geçerken bu ayaklık yere sürtüyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. E, fren sistemine ilgili de bir bilgi verelim. Gördüğünüz gibi cihazda tek bir fren var. Yalnız e, sadece arka fren tutmuyor frene bastığınız zaman. Frene bastığınız zaman arka kısımdaki e, diskler frenleme yapıyor ve daha sonra frene bastıktan iki üç saniye sonra da motorun elektronik fren sistemi devreye giriyor. Yani her iki taraftan da cihaz kendini frenliyor diyebiliriz. Şu şekilde bir bilgi daha aktaracağım size. Açalım. Set düğmesine iki kere bastığınız zaman bu şekilde kilometreyi sıfırlıyorsunuz. Tekrar bastığınız zaman da yapmış olduğunuz kilometre tekrar ekrana geliyor. E, şarjı ile ilgili bir konuya daha değineceğim. Şarjı tamamen bitmeden takabiliyorsunuz ama şarj tamamen dolmadan fişten çekmeyin cihazı. Çünkü pile zarar verebilirsiniz. Daha önce de bahsettiğim gibi bir diğer önemli konu da e, cihazın hava basıncı ile ilgili. Lastikler çok fazla inik geliyor. Sakın bu şekilde kullanmayın. E, patlama sorunuyla karşılaşabilirsiniz. E, ürünü alıp da değerlendiren arkadaşların yorumlarına baktığımda Yani bu sorunu çok fazla gördüm. Çoğu kronik bir e, sıkıntısı olduğunu, sürekli lastiğin patladığını söyledi ama bence e, bundan kaynaklanan bir problem olduğunu düşünüyorum. Lastikler on beş P S I olarak geliyor. Siz onu otuz olarak vurup biraz daha şişirmeniz gerekiyor. Lastik basıncını ayarlamadan kullanmayın. Lastik patlama sıkıntısıyla karşılaşabilirsiniz. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Biz ürünü, e, ya şöyle söyleyeyim, bardaktan boşalırcasına bir yağmurda kullandık. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Yani fren sistemi olsun, çekişi olsun gayet e, başarılıydı. Bizim güzergahımız yokuş ağırlıklı olduğu için tabi ıslak zeminde bir patinaj çekme sorunuyla karşılaştık. E, ben doksan iki kiloyum. Yani yokuş performansı e, buna rağmen gayet iyi. Tabi onlar altmış beş kilometre menzili, yani yetmiş, altmış yetmiş kilo bir e, kişiyle düz yolda test etmişler. Ya bizim e, güzergahımız yokuş ağırlıklı olduğu için altmış beş kilometre maalesef göremedik. Maksimum otuz otuz beş kilometre kadar pil ömrü var. O konu hakkında da bilginiz olsun. Yani cihazımız bu şekildeydi. Gayet güzel, başarılı bir cihaz. Çok fazla e, ince bağlantılar, yani ufak tefek parçaların olmaması iyi. Cihaz tamamen tek bir bütün halde gibi görünüyor. İki tane e, bağlantı noktası var. Bunları katladığınız zaman gayet e, ufak bir alan kaplıyor diyebilirim. Sadece boyu biraz e, diğer skuterlara göre uzun gibi duruyor. Ya biz bunu Clio'nun bagajına e, sığdıramadık. Yani ufak bir arabanız varsa bagajına kolay kolay sığmayacak gibi duruyor. Yani çapraz bir şekilde de koyduğunuz zaman Clio'nun bagajına sığmadı. Scooter'la ilgili bilgilerimiz e, bunlar. İlerleyen videolarda scooter'la ilgili yapmış olduğumuz deneyimleri sizlerle te- tekrar paylaşacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. İyi günler.